Herkese merhaba, veletler, bugün ne yapıyoruz? Baby Blink hesaplarına bakıyoruz. Merak etmeyin, Feride fanı taklidi de yapacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olun. Hazırsanız kabusunuz ortama giriş yaptı veletler. Ve isterseniz sonra baby taklidi de yaparım. Bu arada videolar cringe'lik patlaması gibi izlemenizi önermem. Kurtarın beni, bunlar bana musallat oldu. Orada da vardır. Gidin amk. Izı neyse biz devam edelim, artık olmayan beynimizde. Bismillahirrahmanirrahim. İlk Jisoo fanı.
Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna.
Ne zaman yüklemiş la bunu? Bir yıl önce amk. Diğeri.
사랑. Surprise. Bad girl.
O neydi? Kutsafım fefe dövdü.
Bombastic side eye.
Kes çeneni kes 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 kes. Köpek soyusu.
Devam edelim.
Yükseklerdeyim yine ben ben. Değişim dolu yaşasak.
Beynim yok. Arkadaşlar bu neyi? Deli oldum. Neyse yeter bu kadar, isteyenler için iki de yapabilirim.